Ben doçent doktor Manolya Kara, çocuk enfeksiyon hastalıkları uzmanıyım. Bugün size çocuklarda çok sık karşılaştığımız solunum yolu enfeksiyonları ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Genel olarak tanımlayacak olursak eğer, çocuklarda ses tellerine kadar olan enfeksiyonlara, yani burnumuzdan başlayıp ses tellerimize kadar olan bölgenin enfeksiyonlarına üst solunum yolu enfeksiyonları diyoruz. Bu bölgenin altında kalan enfeksiyonları ise alt solunum yolu enfeksiyonları olarak adlandırabiliyoruz. Üst solunum yollarında sık karşılaştığımız enfeksiyonlar nezle, orta kulak iltihabı, ses tellerini etkileyen larenjit ve sinüzit gibi enfeksiyonlardır. Alt solunum enfeksiyonlarına baktığımızda da özellikle ana soluk borusunun, küçük hava yollarının ve akciğerin dokusunun enfeksiyonunu görebiliyoruz. Solunum yolu enfeksiyonlarında etkenler mevsimlere ve yaşa göre değişkenlik göstermekle beraber aslında en sık karşılaştığımız etkenler virüsler olarak karşımıza çıkıyor. Pandeminin içerisinde de bulunmamız sebebiyle ve kış aylarında olmamız nedeniyle COVID-19 ve influenza enfeksiyonlarını sık görüyoruz. COVID-19 ve influenza enfeksiyonlarında ortak olarak çocuklarda ateş, boğaz ağrısı, öksürük, kas ağrısı, solunum zorluğu gibi şikayetler karşımıza çıkabiliyor. Bu iki enfeksiyon etkenini sadece klinik bulgulara dayanarak ayırt etmek çok mümkün değil. Bu nedenle bazı laboratuvar tahlillerinden faydalanabiliyoruz. Özellikle bir hastada eğer doğduğundan itibaren, bebeklik döneminden itibaren sık karşılaşan bir enfeksiyon hastalığı varsa, yılda 4 kereden fazla orta kulak iltihabı gelişiyorsa, 2 kereden fazla gelişen sinüzit enfeksiyonu karşımıza çıkıyorsa ya da yine yılda 2 kereden fazla zatürreyle hasta tedavi alma gereksinimi duyuyorsa bunlar bizim için bağışıklık sistemi hastalıkları açısından uyarıcı bulgular olabiliyor. Özetleyecek olursak çocuklar aslında ilk okula başladıkları sene çok sık enfeksiyon hastalıklarıyla karşılaşabiliyorlar. Ama daha önce saydığım klinik bulguların varlığında ve aklınıza takılan başka sorular mevcut ise eğer mutlaka çocuk hekiminize danışmanızı öneririm. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.